Başbakan'ın yaz programları dahilinde Sancaktar Mahalle toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle misafirlerimi takdim etmek istiyorum. Aramızda Şanlıurfa Milletvekilimiz Doçent Doktor Zeynep Karahan Milletvekilimiz, İl Başkan Yardımcımız Yeter Tuncay Hanımefendi aramızda, Merkez İlçe Başkan Yardımcılarımız, Kadın Kolları Başkan Yardımcılarımız ve mahallemizin, Sancaktar Mahallemizin çok güzide mahalle sakinleri, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Bir özelliği var çünkü dün akşam Kadın Kolları Başkanlığımızdan beni aradıklarında Zeynep Hanım'ın katılacağını söylediler. Bilginiz dahilinde, çünkü dün mecliste 3. yargı paketinin görüşülmesi vardı. Bu yargı paketi 21 saat sürdü. 21 saatin bitiminde Şanlıurfa'ya iner inmez mahalle toplantısı istemek, ancak bir davaya inanmak, bir göreve olan sevdasından dolayı bir insan ister. Biz de bu Sayın Vekilimizin bu davaya bu kadar kararlı, inançlı ve coşkulu davranışından dolayı dün akşamdan beri hazırlandık. Umarım inşallah toplantımız partimiz, Şanlıurfa'mız için verimli bir toplantı olur. Ben Sayın Vekilime bir slayt gösterisi hazırladık. Slayt gösterisini izledikten sonra Sayın Vekilim sizlere hitap edecektir.
İşte AK Parti çağırıyor herkesi, gel el ele verelim. Şimdi tam vakti, AK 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 Parti. Şimdi tam vakti, AK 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 Parti. Şimdi tam vakti.
Yaz programları dahilinde
Şanlıurfa'dan ülkemizin batı ve uluslararasında sürekli gururla, iftiharla seyrettiğimiz sempozyumlarda, yerel basında, ulusal basında hep adından gündeme bahseden Şanlıurfa'nın ak yüzü doçent doktor Zeynep Karahan Uslu hanımefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu kendilerine takdim ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Sevgili kardeşlerim, sevgili kız kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Valla burada dostlar arasındayız. Baştan bir itirafla başlamak istiyorum. Aslına bakarsanız hani ben bizim aldığımız teşkilat terbiyesi gereği işte Urfa'da bilen arkadaşlar biliyor. Hemen hemen her geldiğimde bir mahallemizi ziyaret ediyorum ve evlerde işte dostlarla, gönül dostlarımızla mahallemizin meselelerini paylaşıyoruz. Hani bizim için bir çok önemli. Biz birle bin oluyoruz, biz birle milyonlar oluyoruz, biz birle 10 milyonlar, biz birle Urfa oluyoruz, biz birle Türkiye oluyoruz. Ve işte bu bakışın bir yansıması olarak mahallelerde hep buluşurduk. Fakat Allah şahit, yani bu bir sene zarfında ilk kez ben bir mahalle toplantısında slide gösterili, havai fişekli böylesi bir toplantıyla karşılaştım.
Evet, senelerce, 10 sene.
Onun için de emeği geçen ilçe başkan yardımcımız başta olmak üzere, bütün dostlar, başkan yardımcılarımız başta olmak üzere bütün dostlarımıza teşekkür ediyorum. Ve biz evet işte çeşitli çalışmalardan da böyle sağ olsunlar beni de mahcup ettiler. Hiç alışık değilimdir. Ben yapmaya çok alışığım da birinin benim yaptığım bir şeylerden bahsetmesine hiç alışık değilim. Ondan hep elimde değil bir mahcubiyet hissederim. Şimdi de aynı şeyi hissettim aslında. Yapmak kolay geliyor da böyle <laughs> gösterilmesinden belki insan kendi adına mahcup oluyor. Fakat tabii bir taraftan da çok sevindirici. Şuna bakarken dedim ki hani Milano'dan Urfa'ya yol var ama aslında Sancaktar'dan benim kalbime bir yol var. Kalpten kalbe bir yol var. Ve işte birlikte inşa ettiğimiz o gönül yollarında biz aslında birlikte başarmayı, birlikte üretmeyi, birlikte büyümeyi, birlikte zenginleşmeyi, birlikte daha doğru, daha güzel, daha yaşanılası, kendimiz için ve evlatlarımız için, bugünler ve yarınlar için daha yaşanılası bir Urfa'yı hedefliyoruz. Aslında buradaki bulunuş sebebim de tam da bu. Çünkü Biz kendimizce doğru bildiğimiz, inandığımız yolda ülkemiz adına gayret sarf ediyoruz. İşte ben 40 yaşımı geçtim. 20'li yaşlarımın başından beri bir ülke sevdasıdır gelmiş. Yazarak, çizerek, hocalık yaparak, siyaset yaparak ama aslında hep aynı bakışla, aynı imanla, aynı inançla ülkemiz adına, memleketimiz adına bir taşın üstüne bir taş da biz koymaya çalıştık. O taş koyanlardan biri denizde bir damla, bir büyük harekette bir nefer olmaya gayret ettik. Ve bu çerçevede de elhamdülillah bugün artık dünyanın önünde saygıyla ayağa kalktığı büyük liderimiz, büyük ustamız Tayyip Erdoğan'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde bu ülkeyi de bugün artık örnek gösterilen bir ülke haline getirebildik. Ve işte bu örnek gösterilen ülkeden bizler de payımıza düşeni alıyoruz. Urfa olarak, insanımız olarak. Ve biz diyoruz ki bu payı birlikte daha da büyütelim, daha da üretelim. Ve o üretmeyi yapabilmek adına da bizim işte mahallemizdeki teyzemizden ablamıza, amcamızdan kardeşimize kadar hepsinin görüşü çok önemli. Nasıl görüyorlar? Bizi nasıl değerlendiriyorlar? Ve biz nasıl Türkiye'ye en geniş ölçekte dünyaya hizmet ediyorsak aynı şiarla biz mahallemize de hizmet ediyoruz. Ve işte o mahallemizde de ne olup ne bitiyor? Bugün burada bunu almak, mahallemizin ne ihtiyacı varsa, bireyin, hanımların ihtiyacı olabilir, beylerin fikri olabilir, önerisi olabilir, eleştirisi olabilir, teşekkürü, takdiri olabilir. Hepsini almak, hepsini değerlendirmek ve hepsine karşılık üretebilmek adına buradayız. Ve işte bu anlamda hani bizler de belki çok kısaca bizler ne yaptık diye de hazır buradayız. Mikrofonu da bulunca siyasetçi milleti biliyorsunuz hiç susmaz. Hele hocaysa iki kere susmaz. Ne yaptık diye de şöyle çok kısaca bir özetleyip ondan sonra da aslında hani söz sizde söz millette demeyi de daha uygun bulurum. Ama bu çerçevede biz 2-3 gün önce salı günü itibariyle bir yasama yılını bitirdik. Yani AK Parti'nin 3. iktidar döneminde bir yılı geride bıraktık. Ve oradan hani buraya gelip karnemizi de sizinle paylaşmak isteriz. Biz bir yılda ne yaptık? Nereden aldık, nereye getirdik? Kurulduğumuz günden beri elhamdülillah hep daha iyiye gittik. Hep daha ileriye götürdük. Aldatan olmadık, aldanan da olmadık. Ve işte bunun iz düşümü son bir yılda da Pek çok yasal düzenlemeyle, ekonomideki iyileşmeyle bambaşka bir yere geldik. Hani böyle uzun uzun şimdi bir yılı burada anlatsam söz yetmez. Ama 2-3 tane çok küçük nerede geldiğimizi izah edecek veriyi de sizinle paylaşmak isterim. Bakın, ülkemiz dünyadaki bütün ülkeler arasında bundan birkaç gün önce yayınlandı. Dünya çapında bir değerlendirme kuruluşu tarafından. Marka değerini 119 milyar dolar bir yılda daha yükselten, yani dile kolay, siz bunu Türk parasına çevirin, 119 milyar daha yükselten ve dünyanın 19. ülkesi haline gelen bir Türkiye. Yani ne demek bu? Hani buradan bize ne? Hani biye bir şey var mı der ya burada. Var tabii. Geçtiğimiz yıl sadece GAP bölgesinde 218 bin insan burada yeni işe girdi. Bir yılda. Dile kolay, kent nüfuslarından fazla yeni iş imkanı yaratıldı. Yani bir ülke büyüdüğü zaman hani laf bu, marka değeri şu kadar falan. Ama bize de bir şey düşüyor. İşte yeni iş olarak düşüyor. Ha, hala eksiğimiz var mı? Var. Biz istiyoruz ki daha ilerisi, daha güzeli. Ama biz bunu yaptık. 17 bin kardeşimiz toplum yararına çalışma bazında Urfa'da işe başladı. 17 bin kişi. Kasaba nüfusu gibi. Ama bunları birlikte yarattık. İşte Urfa'ya dönün bakın.